Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hell Breaking 9000 oynuyoruz. Yani böyle böyle kendimizi parçalayacağız. Mesela bu arada şu maviler VIP. Onlara hiç dokunmayacağız. Mesela bu. Kafamızı alıyorlar. Ondan sonra kafamızın içine ediyorlar. Aa. Gidelim. O şimdi gelir. Böyle bir oyun. Size biraz göstermek istedim. Amacım sadece bu. Bunda ne olduğunu göstermeyeceğim. Bunda ben size kendim göstereceğim. Bu çok komik. En komiklerinden. En komiklerinden biri bu ama en komik değil. Bakın. Her şeyi salladı. Koydu. Oldu size kelle paça. Ondan sonra aldı için. <laughs> Yapıyor bir de. Şimdi bu var. Bunu deneyelim. Ya tipe bakın ya. Kağıt kafa. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle burada 3 sıra var. 1 2 3 sırada aynı. Arka arkaya. Durun. Bunda 3 farklı ezilme stili var. Birincisi bu. Hüsnü'nün gözleri, görüyor musunuz bu gözleri? İkincisi bu. Ben de ez, ben de ez. Ya bir git de ezileyim ya. Allah Allah. Hadi ez beni. İkincisi bu. Geldik üçüncü ve en komiğine. Buna. Aha, geldi. <laughs> Çok komik ya bu. Bir de bu var. Futbol oynuyor adam. Robot. Bildiğim kadarıyla. Aa, gol attı, gol attı. Kafamı alabilir miyim artık?
Evet arkadaşlar, kısa bir kesme sonucunda geri döndüm. Kafamı gol atmıştı en son. Bu kadar bir de VIP'ler var. Ben onları size gösteremeyeceğim, VIP'leri. Onun yerine şu obi parkuruna geçmeye çalışacağım. Acaba sonu ne olup ne bitiyor diye. Çok merak ettim çünkü. İlk kaydım çöpe gitti. Çünkü bir sebebi vardı. Sebebini söyleyemem ama sebebi vardı işte. İlk kayıt çöpe gitti. Ben bunları denedim. En fazla aha şuraya kadar gittim. Şuraya. Görüyor musunuz? Buraya kadar gittim. En fazla. Ondan sonrası yok bende. Daha başlamadan düşen biri nasıl oraya kadar, öbür tarafa oraya kadar gitsin? Ha! <laughs> Çok gittim ya. <laughs> Ben kafamı ezmeye gidiyorum. Oh! Ez benim kafamı, ez benim kafamı, ez benim kafamı, ez benim kafamı. Önceden veriyor şeyi. Aa! Aa, kafam dümdüz kaldı. Kağıt kaldı kafam kağıt. Hüsnü. Efendim abi. Az sessiz ol. Tamam abi. Ya yapma ya, yapma ya. Yapma şunu ya bana. Ya yapma şunu ya. Arkadaşlar bu kayıt kısa olacak çünkü yani çok uzun bir oyun değil. Bir parkur yapacağım. Ya! Şöyle bir şey olabilir. Bu oyunu birazdan atlayıp parkur geçebilirim. Ya da şey yapacağım. Videoyu kapatacağım. Bitecek yani. Bugünün şöyle bir güzelliği var. İlk gösterimim olacak bu video. İnşallah. Öyle bir şey planlıyorum. İlk gösterim yapmayı planlıyorum. Ya sütü içmeyin artık. Aa baş. Ya düştüm ya, düştüm ya. Ben parkur geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, parkur geçip geldim. Canım sıkıldıkça oynadığım bir parkuru geldim. Bugün sabah oynuyordum. Burada öyle yana... Aşağı bakmayın.
Geçtim, geçtim. Sizin şansınız. Ben genelde parkuru şu biçimde geçiyorum. Durun bir dakika, göstereceğim. Biçim dediğim yani donsuz değil ya. <laughs> Şu şekilde. Ama sizin için bu biçimde geçeceğim. Ah! Bakın. Burada. Pek bir işe yaramadı. Aa, öldüm. Geçtim. Bu 650'lik bir parkur. 650 bölümlük bir parkur. Şurada gördüğünüz gibi bir bar var. Ben %29'unu tamamlamışım daha. Hayır! Ya böyle bir şey yok. Ah! <laughs> Ah, geçtim geçtim. Şansa bala geçtim. Ama arkadaşlar ben genelde böyle yerleri böyle geçiyorum. Çünkü yanıyorum biraz. Aa, bakın öldüm. En iyisi şöyle geçmek. Bazen de şansa bala geçiyorum ha. Bugün oynamaya başladım. Bugün başlamadım özellikle. Yani daha bayağıdır oynuyorum ama bugün oturdum, canım sıkıldı. Ne oynayayım ne oynayayım. Dedim parkur oynayayım. Geçtim bunun başına oynayayım. Oynadım. O kadar çok fazla da oynamadım ya. 50'deydim. İşte 191'e kadar gelmişim. Ya böyle bir şans yok ya. Ne dediğimi duydunuz mu? Şans. Ya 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 yapma ya. Ya yapmayın ya. <laughs> Hüsnü duş almadın mı? Aldım abi, daha dün aldım hatta. Niye yanıp yanıp duruyoruz baksana. Hep aynı yerde yanıyoruz. No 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 thanks. Bilmiyorum abi, belki senin cenabetlerindendir. Abiye cenabet denir mi? Özür dilerim abi. Ama olsun, ben yine de sorayım dedim. Haklısın ama <laughs> abiye cenabet denmez ki. Ben de daha dün duş aldım. Bu konu asla geçmedi. Olur mu?
Kim duş almadan geldi? Aramızda kim duş almadan geldi? Ya yapma ya. Yapma. Hah, geçtim. Geçtim. İlk de mi düşersin? He? Üf, Hüsnü. Prosun ha. Herkes senden parkur dersi almalı. Biliyorum abi. Çok proyum, öyle ikide bir ölüp duruyorum. Oh, sonunda Allah'a çok şükür. Çok şükür. Bin şükür. Aa, öldüm. Sinir olduğum bir bölüm vardı arkadaşlar. Ama bir alt katta kaldı. Aha, ne oldu? Niye öldüm? Aha, nasıl zıplayacağım? Aha, nasıl zıplayacağım? Aha. Aha, ne yapacağım burada? Aha. Ne yapacağım ya? Sağdan soldan bir yerden mi gideceğim? Yo. Tek gidiş yolu bunlar var. Aha. Bunlar merdivenmiş ya. Aa! Tekrar o şeyi ayar nasıl bulacağım? Aa! Ha, tamam öğrendim. Dedim bunları nasıl geçeceğiz? Ya zıplamadı. Gördünüz. Space'in sesini duyuyorsunuz. <laughs> Bu sefer de zıpladı. Çok erken. Çok erken zıplıyorsun Hüsnü. Az geç zıpla. Hüsnü zıplasana. Niye zıplamıyorsun abi? Bilmiyorum abi, bir anda bacağım acıdı. Ha, iyi, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben ne diyorum ya? Bir şey olmaz Hüsnü'cüğüm. Geçer birazdan. Yapma Hüsnü ya, yapma Hüsnü ya. Allah rızası. Benim en Yapma Hüsnü şunu ya. Allah rızası için yapma. Ya yapma, yapma şunu. Gıcık oldum zaten. Ya yapma şunu. <laughs> Abi ya.
Ha, sonunda geçtik, Allah'a çok şükür Hüsnü. Abi ya da aha. Aha. Nasıl yapacağız? Ha, kolaymış. Anladıktan sonra her şey kolay. Aa! Geçtik mi 200. bölüme? Ama şu eksik geliyor bakın. Basit. Hangisine değmeyeceğiz? Ha, oraya değmeyecek. İyi, ben kenardan kenardan geçerim o zaman. Yürümem yeter. <laughs> Basitti. Aa, düştüm. Ne oldu? Orada ne boşluk vardı? Boşluk yokmuş. E ben niye? Hüsnü niye düştü? Aha, yandık Hüsnü'yü. Heh, geçtik Hüsnü, geçtik. Geçtik Hüsnü, geçtik, sıkıntı yok. Geçtik. No problem. Hüsnü süpersin ya. Az dikkatli ol. <laughs> Hüsnü kararsız mı kaldın ne tarafa atlayacağını? Evet abi, ne tarafa atlayacağıma kararsız kaldım. Tabii ki de ileri atlayacaksın Hüsnü. Hadi çık. Heh. Heh, çıktı Hüsnü. Hüsnü süpersin. Maşallah dediğim 3 gün yaşamıyor Hüsnü. Haklısın abi, haklısın. Aha, değmedim. Değmedi Hüsnü. İtirazım var, değmedi. Hocam. Ya değmiyor ya Hüsnü. Lan! Benim kardeşime kimse hile yapamaz. Değil mi Hüsnü? Evet abi, her zaman yapamaz kimse bana hile. Ha! Hüsnü aşağı düşme artık ya. Hüsnü! Bilerek mi düşüyorsun, beni sinir etmek için mi? Ya abi, bilerek düşmüyorum. Arkadaki müzik de ne kadar güzel değil mi? Dur ben size bunun şarkının sesini açayım.
Ne oldu? Ben de diyecektim, yanlış rengimi seçtim. Aha! Niye zıplamadın Hüsnü? Niye zıplamıyorsun Hüsnü? Ha, yanlış. En sevmediğim de bunlar ha. En sevmediğim parkur çeşidi bu. Hiç geçemiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz çünkü bir ara vermek zorundaydım. Aha, arkadaşım hiç de böyle bir şey olamaz ki. Ekran resmini parkur yapmam. Küçük resmi. Çünkü sebeplerim var. Tüh be, aklıma şimdi bir şey geldi. Aa, öldüm. Kaç bölüm sonra öldüm? Vay anasını be. Arkadaşlar özür dilerim de kuzenim gelmişti. Onu uğurladık. Ama yani tekrar gelecek. Aa, öldüm. Hüsnü niye ölüyorsun? Hüsnü sen noob musun? Hayır, ben noob değilim. Kim noob burada? Sen abi. Hayır. Böyle bir şey olamaz. Yapma bunu. Yapma bunu. Yapma bunu ya Hüsnü. Hüsnü ya. Hüsnü niye zıplamıyorsun? Hem niye iki kere öldün? <laughs> Ya niye zıplamıyorsun arkadaşım? Şunu kullanacağım. Ha, 30 Robux diyor. Tüh be, ben de ölünce geliyor sanmıştım. Bir tane tıkandığım yer oldu da orada kullandım. Jetpack diyor, vay anasını be.
Hayır! Hüsnü'nün bu oyunda nedense suratı değişiyor. Baksanıza, durun. Göstereceğim. Bakın. Bak bakın. Hüsnü'de böyle bir gülücük var mı? Normal Hüsnü'de böyle bir gülücük var mı? Yok. Bu bizim Hüsnü değil. Ya. Benim tanıdığım Hüsnü nerede? Ha, bu ne ya? Oha. Geçiyordum. Huyak. Huyak. Bir şey deneyeceğim. 1, 2, öldük. <laughs> Niye düşüyorum? Ne kadar saçma. Ah. Ne oldu? Hüsnü'nün kafası. Hüsnü'nün parçaları üstümde oldu. Hüsnü sana ne yaptılar abi? Hüsnü! Deminden kafan dağılıyordu, şimdi bütün her yerini dağılıyor. Hüsnü! Hüsnü! Arkadaşlar ben şunu bir geçip geleyim mi ne olursunuz ya. Evet arkadaşlar, sonuna geçebildim. Yarım saattir buna uğraşıyorum. Bir dakika arkadaşlar, ben şunu şöyle bir yapayım. Heh. Böyle daha kolay ya. Böyle yollara geç. Şurada da aynı. Aha öldüm. Hüsnü öldü ya. Ah! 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 Ha, geçtim mi? Geçemedim ya. Yapacağım. Yapacağım ya.
Yapacağım. Seydiye, seydiye. Seydiye, seydiye, seydiye. Arkadaşlar ben düzgünce geçeceğim ya. Ama yok artık yani. Ama yok artık yani. Oha. Bence ben buna geçecek gibi değilim. Hüsnü'ye bildiğin drift attırıyorum ha. Allah'a çok şükür. Ya bu ne ya? Arkadaşım. Gene mi keseceğim ya? Kesmeyi de hiç sevmiyorum. Ha oldu. Bir başka parkur stilde, aha sevmediğim bir başka parkur stilde bu. Hiç beceremiyorum. Ha geçtim. Hangisini zıplayacağım? Dur, şunu zıplayayım. Ha tamam, öğrendim. Ne oluyor lan? Ha, yapma. Yapma Hüsnü. Yapma yapma yapma. Ya yapmasana şunu. Yapma şunu. Yapmasana arkadaşım. Bak kardeşim yapma yapma kardeşim. Nefret ediyorum şu bilip bilip. Ya yapma şunu, nefret ettim şu bilip bilip sesinden. O kadar çok öldüm ki. Geçtim geçtim geçtim. Gene öldüm. Geçtiğime sevinirken gene öldüm. Heh, şunlar gibi güzel güzel. <laughs> Ya böyle bir şey yok ya. Deneyeceğim. No, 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 no. Hoppa çıkın. Hoppa çıkın. Oha ne oluyor?
Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, ben şurayı da geçtim. Ondan sonra nerede o? Heh, şuraya ulaştım. Zaten videoya başladım. Daha şuradaydık. Değil mi? Bu bölümü geçip videoyu sonlandırmak istiyorum. Eğer arkadaşlar bu... Arkadaşlar özür dilerim. Oh, sonunda geçtim. Durun bari şunu da geçeyim de ondan sonra bitireyim. Bari buranın sonuna ulaşayım da öyle bitireyim. Bu video biraz uzun olacak maalesef. Ya böyle bir şey yok ya. Son nerede? Ha iyi, yaklaşmışız. Ya böyle yapma yapma. Böyle kolay parkurlarda geçemeyince sinir oluyorum. En sevdiğim şey parkur stilde o şu. Çok güzel, çok eğlenceli. Böyle yanlış atlayınca nefret ediyorum. Ama parkur çok güzel olmamış mı? Arkadaşlar birazdan bitireceğim ya. Evet. Birazdan bitireyim yoksa bu parkurun sonu gelmez. Geçemedim. Ya yapma bunu.
Ne kadar kaldı sona? Oo, daha çok var. Mış. Uf, çok taktım ben bu parkura. Arkadaşlar, maalesef ben burada bitirmek zorundayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada arkadaşlar, her zamanki gibi normal aa, bir dakika. Normal bir şey diyecektim. Ha, bir şey değilmiş. Bir şey bay bay yapacaktım da bay bay kalkmış sanırım. Son bir kere daha deneyeyim şunu geçmeyi, ondan sonra videoyu bitireyim. Tamam. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.